Biliyorsunuz son zamanlarda boşanmalar bir hayli arttı. Tabi dolayısıyla insanlar hani hocamızı arayalım, hocamızdan bir dua alalım, hocamızdan bir nasihat alalım veyahut da işte efendim bir araya gelelim, hoca efendi bize hakemlik yapsın, efendim aramızı bulsun diye insanlar bize müracaat ediyorlar. Allah rızası için biz de elimizden gelen yardımı, nasihati, rehberliği onlara yapmaya çalışıyoruz. Bir kuruş para almadan, sırf Allah için. Niye? Ümmet-i Muhammed'in yuvaları düzelirse, Ümmet-i Muhammed'in yuvalarından sağlıklı çocuk çıkar. Yani vücudunun sağlığı da önemli tabii ki de akıl sağlığı düzgün çocuklar çıkar. Ruh sağlığı düzgün çocuklar çıkar. İmanlı zürriyetler, imanlı evlatlar çıkar. E böyle çocuklar da ne olur? Vatana, millete söyle, hayırlı olur. E bu da bizim işimize gelir yani. E şimdi bakın e, vatanımızda, milletimizde az da olsa böyle hem imanlı hem de zamanın şifrelerini çözmüş kardeşlerimiz, abilerimiz, kardeşlerimiz var. E şimdi bakıyorsun, bak bir kişi bazen diyorsun yani, bir kişi diyorsun ama bak adam tek başına ülkeye ne haller veriyor, ne katkılar sağlıyor yani. E şimdi bu nesli bizim yetiştirmemiz lazım. Ama bu nesil nerede yetişecek? Anne babanın şefkatinde, merhametinde, anne babanın terbiyesinde yetişecek. Şimdi sen patatesi, soğanı, patlıcanı, biberi ekeceksin. Nereye ekeceksin? Söyle. Tarlaya ekeceksin, toprağa ekeceksin. Toprağın olmadığı yerde patlıcan, biber, domates, salatalık çıkar mı? Çıkmaz. Ailenin, ana babanın olmadığı yerde de hayırlı evlat mahsulü çıkmıyor işte. Dolayısıyla ilk önce e, anneyi babayı sağlama alacaksın. Baba o bir taraftan çekiyor, ana o bir taraftan çekiyor. Şimdi bu erkekleri en çok vuran bu evliliklerde benim abilerim, erkeklerin şeytan aleyhillâne tarafından en çok gol yediği nokta ne biliyor musunuz abilerim? Cimrilikleri. Erkeklerin cimrilikleri. Şimdi kendinizi Allah aşkına bir hanımefendi olarak koyun yani. Bir hanımefendi olduğunuzu düşünün. Beyiniz, kocanız size evinizin ihtiyaçları hususunda bile doğru dürüst para bırakmıyor eve. E siz bir kadınsınız, nasıl geçineceksiniz? Aklı başında da bir kadınsan, arında namusunda bir kadınsan, e şimdi adamın parası var, vermiyor. Vermiyor. Biz neler gördük yani. Cimri. Onun için Cenab-ı Hak birçok ayetinde Estaizu billah, Bismillah ve men yuga şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Her kim Yuga, Arapça yuga şu demek, yani devenin, affedersiniz, e, tefsirler bunu bu ayeti anlayalım diye bu misali veriyorlar. Deveyi bağlıyorlar, deveyi bağlıyorlar boynundan, hani kaçmasın bir yere diye. Şimdi o deve nasıl böyle hünerli bir hareket yapıyorsa o hareketle boynundaki bağdan sıyrılıp boynundaki bağdan sıyrılıp kaçıp gidiyor. Buna yuga deniliyor Arapça. Devenin kaçması, çözülmesi, bağından çözülmesi. Şimdi insan nefsi itibariyle kadın olsun erkek olsun cimri bir varlıktır ama nefsi itibariyle, nefsi itibariyle kendisi değil bak. Nefsi, nefiste var bu hastalık, cimrilik hastalığı. Şimdi Allah'ımız ve meyyuga, her kim sıyrılır boynunu çıkartırsa şuhha nefsihi, nefsinin cimriliğinden feulaike humul muflihun. İşte bunlar felaha erecek diyor. Bunlar mutlu olacaklar diyor. Bunlar huzurlu olacaklar diyor. Şimdi cimrilik deyince biz sadece e, hani e, Anadolu tabiriyle söyleyeyim, öyle derler yani. Ele güne karşı. Ele güne karşı. Hoş hepimiz kardeşiz de Anadolu'da öyle derler. Ele güne karşı cimrilik değil. Değil. Cimriliği en başta hanımına karşı yapmayacaksın. Cimriliği en başta çocuklarına karşı yapmayacaksın. Cimriliği ailene karşı yapmayacaksın. Bugün birçok kadının muzdarip olduğu nokta. Ama bu olmaz ki şimdi Allahu Teala bunu sana emanet vermiş. Bunu sana Allahu Teala emanet vermiş. Buna madem bakmayacaktın niye aldın hacı abi? Madem buna bakmayacaktın niye aldın? Elin kızını <laughs> niye rahatını bozdun? Tamam. Yani en büyük sıkıntılardan bir tanesi, yuvaların yıkılmasından bir tanesi erkeğin cimriliği. O erkeğin cimriliği bak şimdi ne felaketlere yol açılıyor. Bu sefer kadın diyor ki ben diyor sana mı diyor muhtacım be diyor. Elim var ayağım var diyor. Gider çalışırım diyor. Bak nerelere gelecek şimdi, iyi dinle. Nesil nasıl bozuluyor? Zürriyet nasıl bozuluyor? Toplum nasıl bozuluyor? Erkekler bir cimriliğiniz nelere sebep oluyor? Bak bak. Ya benim diyor elim ayağım var diyor kadın. Ben de çalışırım lan diyor o zaman diyor. Haydi bakalım sen istediğin kadar gidemezsin de. Kadın diyor ki yok ben ne yapayım? Yani bugün şimdi hangi kadın gidip affedersiniz hiç tanımadığı yüz tane erkeğe akşama kadar çay vermek ister? Hangi arlı, namuslu, hayalı bir kadın akşama kadar yüz tane erkek hiçbirini tanımıyor. Ertesi gün başka bir yüz erkek. Ertesi gün başka bir hangi arlı, namuslu, hayalı bir kadın gidip orada lokantada tanımadığı erkeklerin önüne çay koymak ister?
Arlı, namuslu, hayalı bir kadın evinde oturup yalnızca yalnızca kocasına hizmet etmek ister. Öyle mi? Çocuklarına analık yapmak ister. Ama şimdi adam para vermiyor. Sözüm ona erkeğim diyen adam e, para vermiyor, eve para bırakmıyor. E, kadın ne yapıyor bu sefer? Yaptığını tasvip etmiyoruz ha. Kadın doğru yapıyor demiyorum ha. Ama bak kadının bu felaket derecesindeki sokağa çıkıp hiç tanımadığı erkeklere para yüzünden hizmet etmek zorunda kalmasına kim sebep oluyor? O cimri erkek sebep oluyor işte. O cimri erkek sebep oluyor. Bu sefer kadın gidiyor, efendime söyleyeyim para kazanacağım diye kocasının hizmetini yapmıyor. Bak dengeler bozulmaya başladı şimdi. E şimdi beyefendi hanımından hizmet istiyorsun öyle mi? Ev gel, ev, eve geleyim, ev efendim temiz olsun. Eve geleyim yemeğim hazır olsun. Eve geleyim hanımım böyle güzel bakımlı olsun. Ya akşama kadar hanımın <laughs> perti çıktı dışarıda. Kadın zaten akşama kadar bulaşık yıkadı, orada çay verdi, git gel, belki sırf çay servisi için kaç kilometre yürüdü ufacık dükkanda. Git gel git gel. E kadının perti çıktı. O kadın sana nasıl süslenecek? O kadın sana nasıl eve gelip temizlik yapacak? O kadın gelip bir de sana nasıl evde yemek yapacak? O kadın en önemlisi senin çocuklarına nasıl analık yapacak? Nasıl analık yapacak? Ya bu can da bu zayıf bir varlıktır. Bakın Allahu Teala namaz gibi namaz gibi katındaki en büyük amel, namazdan daha büyük bir amel yoktur ha. Cemaat-i Müslümin. Namazdan daha büyük bir amel yoktur. Allah katında en faziletli iş Allah'ın huzurunda kıyam durmaktır, namaz kılmaktır. Bu kadar önemli ibadetini bile dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Allah kadınlardan ayın belli günlerinde istemiyor, kadınlara izin veriyor. Size ayın beş günü, on günü namaz kılmak yok diyor Allahu Teala. Ya bu namaz ya Rabbi. Hani bizim elimiz kanadığı zaman namaz kılıyoruz. Dün evvelsi gün hacamat oldum, her taraf kanıyor. Yine gittik abdest aldık, namaz kıldık. E şimdi bu da ona benziyor biraz. Ya Rabbi niye kılmasın? Hani niye kılmasın desek, birisi çıksa böyle dese, yani kadının malum günlerinde niye namaz kılmıyor desek, yani alt üstü bir kan geliyor işte, niye hani bu namaz iptal oluyor? Namaz hususunda kadınlar niye izne çıkıyor desek, emin olun şu cevabı alırız. Kadın zayıf bir varlıktır. Onun üzerine fazla gitmeye gelmez. Evet, ben alemlerin Rabbi Allah olarak bile ben bile bu kadının üstüne gitmiyorum. Sana da ey erkek ders veriyorum, nasihat ediyorum. Hal üzerinden sana mevzuyu anlatıyorum. Bak alemlerin Rabbi olarak ben bile ayın beş günü on günü Kendi hakkımdan feragat ediyorum. Namaz gibi bir ibadeti bu kadından istemiyorum. Sen bu kadına git çalış, eve para getir diye kadının ne zorlar, zor şartların altına sokuyorsun diyor. Sen ondan sonra bu kadından ne analık bekliyorsun sen? Sen ondan sonra bu kadından ne hanımlık bekliyorsun sen? Yemek ne bekliyorsun sen? Güzellik, ilgi, alaka ne bekliyorsun sen? Kadının perti çıkmış ya. Şimdi bugün dengeler bozuldu abilerim. Dengeler bozuldu, yengeler bozuldu. Tamam mı? Hiç kusura bakmayın. Bugün eğer kadınlar bozulmaya doğru gidiyorsa, evet evet, bunun en büyük sebebi erkeklik yapmayan erkeklerdir. Çünkü kadın fıtratı itibariyle sığınan bir varlıktır. Sığınılan değil. Erkek sığınan değil, sığınılan bir varlıktır. Allah kadın gibi, evet o anadır biliyorsunuz. Ana gibi bir varlığı evet erkeğin nesine vermiş? Emanetine vermiş. Bunu diyor senin emanetine veriyorum. Bunu dengeleri bozmayacak şekilde buna sahip çıkacaksın, emanetime sahip çıkacaksın diyor. Ama şimdi bakıyorsunuz Ümmeti Muhammed'in erkekleri hanımı eve para getiriyor diye zevkten dört köşe oluyor. Zevkten dört köşe oluyorsun ama bir bakıyorsun soluğu mahkeme salonlarında alıyorsunuz. Niye? Ben de şimdi kadın olsam kardeşim bir isterim, iki isterim, üç isterim. Baktım herif para getirmiyor. E ben de gideceğim, mecbur çalışacağım. Acımdan öleyim mi ya? Bakın bizim dinimizde evlilik o kadar önemlidir ki abilerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlenen bir Müslüman dininin üçte ikisini tamamlamıştır buyuruyor. Evlenen bir Müslüman dininin üçte ikisini. Yani bir tek başına evlilik sizin dininizin üçte ikisini tamamlıyor. Geri kalan bir tane parça kalıyor. Onu da sen Allah'tan kork, sen tamamla diyor. Bu kadar önemli bir mevzu bazı insanlara haram, biliyor musunuz? Fıkıh kitaplarında bazı insanların evlenmesinin haram olduğunu söylüyor. Ya hani din, din diyordu ki evlenen kişi dininin üçte ikisini tamamlıyor. E öbür taraftan aynı din diyor ki bu kişinin evlenmesi haram. Kimin evlenmesi haram? Yine Anadolu tabiriyle söyleyeyim. El alemin kızını alıp onu başkalarına muhtaç edecek bir adamın evet evlenmesi kullün haramdır benim abilerim. Niye haramdır? Çünkü bu adamı everirseniz, bizim Sivas tabiriyle, yani evlendirirseniz, Türkçesi bizim Sivas'ta everirseniz diyorlar. Bu adamı everirseniz bu adam o kadını ne yapacak ele güne?
Muhtaç edecek. Bu kadın o adamın yüzünden yuvam ayakta dursun, çoluğum çocuğum kimseye muhtaç olmasın diye bu kadın gidip kendisine namahrem olan erkeklerin yanında çalışmaya başlayacak. Bunun, bunun neresi helal soruyorum sana. Ve öyle bir raddeye gelmişiz ki abilerim, bak dikkat edin, geldiğimiz noktaya bak. Yani e, uçurumun kenarında değiliz artık, uçurumdan aşağı düşmüşüz. Uçurumdan düştüğümüzün farkında değiliz yani. Farkında değiliz. Hani gavurlar bir kurbağa deneyi yapıyorlar. Biliyor musun? Kaynar bir su. Üzerine bir tane kurbağa atıyorlar. Kaynar suyun üstüne. Hayvan o ayağının yanması anında hemen sıçrayıp kaynar sudan kendini dışarı atabiliyor. Çünkü onun kaynar su olduğunu anlıyor. Bir de ne yapmışlar biliyor musunuz? Hayvanı soğuk suyun içinde bırakmışlar. Soğuk suyun, kocaman bir kazan soğuk su. Hayvan rahatlıyor da şimdi onun tam yeri soğuk su, böyle rahat rahat yüzüyor. Alttan ateşi yakıyorlar. Su yavaş yavaş ne yapıyor söyle? Ilımaya başlıyor. O ılık su hayvanın kaslarını iyice ne yapıyor söyle? Yumuşatıyor. Hayvan gevşiyor. Ah ulan diyor, bu güzel bir şey falan. Su gittikçe ısınmaya başlıyor ama. Su gittikçe ısınıyor derken su kaynıyor. Hayvan suyun kaynadığının farkına varamıyor. Kaynar suda hayvan haşlanıp ölüp gidiyor, biliyor musun arkadaşlar? Şu anda ümmet-i Muhammed'in durumu da bu. Bize şimdi direkt gavur ol deseler biz adamı ne yaparız? En cahilimiz bile. En cahiliniz ben olayım. Ben adamı ne yaparım şimdi birisi gelse bana? Dese ki lan gavur ol. Ne diyorsun lan sen derim ona, değil mi? En cahil adam bak ben ne diyorum tepki. Ama öyle bir taktik yapmışlar ki seni gavur ediyor. Aynı yaşantın gavur gibi Müslümanlıkla hiçbir alakan kalmıyor. Ama sen hala kendini Müslüman zannediyorsun. Mesela kızını veriyorsun falanca hava yollarında hosteslik yapıyor. Bak mini etekli, saçı başı açık, her tarafı belli. Sadece bir uçakta üç yüz tane tanımadığı adama hizmet ediyor. Ama Hacı Mehmet amca ne diyor biliyor musun sağda solda cami cemaati? Camide namazı kılıyor, caminin çay ocağında geçip sohbet ediyorlar. İştahla böyle ağzını kabarta kabarta bizim torun da diyor elhamdülillah diyor falanca diyor hava yollarında hostes oldu diyor. Güzel maaşı da var, helal olsun kıza diyor, hayatını kurtardı kız diyor.
Bak görüyor musun? Soruyorum size, bir Müslümanın kızı uçakta mini etekle saçı başı açık, namahrem erkeklere hizmet yaparak hosteslik yapması helal midir, haram mıdır? Haramdır. Ama kuvvetli söylemediniz ya. Haramdır. Helal midir, haram mıdır? Haramdır. Vallahi haramdır. Peki bu yaşantı tarzı bizi nereye götürür? Bundan razı olmak, bundan memnun olmak, hatta ve hatta bir de bunu, bir de bunu böyle bir şerefmiş gibi, hani milletten de takdir beklercesine, hani beni takdir edin bak benim torunum kızım falanca hava yollarında hosteslik yapıyor, hani takdir edin de biz büyük adamız bak benim benim torunum okudu yani hostes oldu, çok da iyi maaşı var falan diye bir de takdir beklercesine söylüyor bunu. Abicim vallahi bu Müslüman mantığı değil. Bunun yüz dört kitapta yeri yok abicim. Bunun Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem binlerce hadisinde yeri yok. Aynı ne yaptılar bizi? Söyle. O kurbağa gibi yaptılar işte. Suyun altını yavaş yavaş ne yaptılar söyle? Isıttılar. Biz parayı gördükçe kaslarımız gevşedi. <laughs> Parayı görünce ne yaptık? Kaslarımız gevşedi. Parayı gördükçe kaslar gevşedi. Ama bilmedik ki evet biraz para geliyor belki ama helakımıza doğru gidiyoruz, onu bilemedik. Uçuruma doğru gidiyoruz, paramparça olacağız, onu bilemedik. Bu işin ahireti var. Müslüman öldükten sonra dirilmeye inanan kişidir. Okuyalım. Hep beraber okuyalım amentü'yü. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Dikkat bak, dikkat. Vel ba'su ba'del mevti. Tam buraya geldik şimdi. İmanın bir şartı da bu. Ne? Vel ba'su dirilmek. Neden sonra? Ba'del mevti, öldükten sonra dirilmek nedir? Hakkun, haktır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Biz daha beş yaşındayken öğrettiler bunu bize, değil mi? Bak son maddesi ne dedi? Vel ba'su ba'del mevti hakkun. Öldükten sonra dirilmek haktır, ben buna inandım. Peki ne olacak öldükten sonra dirilince?
Hani şimdi dönerciye gidiyorsun, böyle yağlı yağlı yiyorsun ya döneri. Lan diyorsun, pilav da var yanında böyle tereyağlı. Bir de salata, bir de cacık. Bir de yanına efendim güzel bir içecek. Peşine bir sütlaç bol fındıklı olsun. Efendim suyu da içtik, çayı içtik, kahve içtik. Şimdi <laughs> buraya kadar her şey güzel değil mi? Ama şimdi pamuk eller cebe. Erkeksen, erkeksen o lokantadan hesabı ödemeden çık bakalım. Var mı? Çıkabilir misin? Pamuk eller cebe. Hani o lokantanın dönerini, cacını yedik, hesabı mutlaka vereceğiz ya. Ha, Hacı Mehmet amca, o kızın, o torunun mini eteği giyecek, saçını başını açacak, bilmem hangi hava yollarında hosteslik yapacak, sonra namahrem erkekler ona bakacak ya, vallahi onun hepsinin haramları, günahlarına sen de ortaksın. Çünkü senin neslin o, sahip çıkmadın, uyarmadın, ikaz etmedin, elinden tutmadın. Vallahi sen de onun hesabını veremeyeceksin. Vereceksin demedim ha. Veremeyeceksin. Ya, o kızın yeri orası değil çünkü. O kızın yeri orası değil. Allah kadını hostes olsun diye yaratmadı. Allah kadını lokantada hiç tanımadığı erkeklerin, insanların bulaşığını yıkasın diye yaratmadı. Allah kadına iaşe, geçim yükümlülüğünü vermedi. Allah kadınlara dünyanın en büyük, en izzetli, en şerefli görevini verdi. Nedir o? Annelik. Bakın abilerim, kadınların hiçbirinden peygamber gelmemiştir. Kadınların cumhur reis olmaması lazımdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifi bu. Kadınlar, kadınlar reislik yapmayacaklar. Reisliği Allah kadınlara vermedi. Erkeklere verdi. Ama bugünkü kadınlarımızın bu reislik çabaları, dikkat edin kelimelerimi seçerek kullanıyorum. Reis olma sevdaları demiyorum çünkü hiçbir kadında reis olma sevdası yoktur. Dikkat edin, diyorum ki şimdiki kadınların diyorum reis olma çabaları diyorum, sevdaları demiyorum. Kadıncağız çırpınıyor evini geçindirmek için garibim. Allah yardımcıları olsun. Bu çabaları neden kaynaklanıyor? E bakıyor ki evde reis yok.
Bakıyor ki evde erkek yok. İşte bu kadın analık denilen mefhumu, o kendisine verilen bahşişi, yüksek izzeti, makamı anlayıp da arkadaş evdeki adam da adam gibi reislik yaparsa, hanım sen benim helalimsin, tamam mı? Sen benim helalimsin, Allah'ın izniyle ben seni gideceğim, gerekirse limon satacağım, gerekirse var diye bir ek iş bulacağım ama sen bana Allah'ın emanetisin, seni başka erkeklerin yanında çalıştırmam, sen benim arımsın, namusumsun. Çoluğumu çocuğumu kimseye muhtaç etmem. Sen ne istiyorsan ha biz de beraber kafa kafaya vereceğiz. Tamam mı? Kanaatkar olacağız. Öyle her gördüğümüzü almak istemeyeceğiz. İlk önce asli ihtiyaçlarımızı alacağız. Sonra paramız artarsa yine e, nefsimizin, canımızın çektiği şeyleri de alırız, yeriz. Ama ben sizi kimseye muhtaç etmeyeceğim. Şu kapıya bir tane borçlu getirmeyeceğim. Şu kafanızı, gözünüzü asla yere düşürmeyeceğim. Allah'ın izniyle ben size sahip çıkacağım. Senden de istediğim çocuklarıma analık yapasın. Benim çocuğum da bir Yavuz Sultan Selim Han olsun. Ya da ona yakışır bir torun olsun. Benim çocuğum da bir Sultan Fatih olsun ya da ona yakışır bir torun olsun. Benim, benim evladım da Allah'ıma güzel bir kul olsun. Muhammed Mustafa'mıza sallallahu aleyhi ve sellem güzel bir ümmet olsun. Allah'ın dostlarına talebe olsun. Kur'an'a hafız olsun hanım, sen analığını yap diyecek. İşte o zaman hangi kadın gidip dışarıda efendim başka erkeklere hizmet eder? Başka efendime söyleyip o sıkıntıların içerisinde hangi kadın evinin kraliçesi olmak varken niçin gitsin o kadın çalışsın der. Evet abilerim. Ama şimdi kadın evde reis görmeyince, sahiplenildiğini görmeyince, maddi manevi efendim kendisinden el ayak çekildiğini görünce kadın diyor ki iş başa düştü diyor. Bu sefer yirmi bin lira maaş alıyor, asgari maaş. yirmi bin lira, yirmi beş bin lira maaş alıyor. Onu da zaten kendi kıyafetine, kadınlar kıyafete takıya makıya, makyaja şuna buna çok düşkündür biliyorsun. Onu da kendine harcıyor. Efendim bir de çocuğuna kreş parası ayırıyor işte. Çocuğunu da bırakıyor kreşe. Şimdi gelelim ablalarımıza. Ey benim güzel ablam, canım ablam. Dünyanın bütün pedagoglarını bir araya getirsen, dünyanın bütün pedagoglarını bir araya getirsen, en kaliteli, en ileri gelen pedagoglarını bir araya getirsen, ey benim ablam, senin çocuğuna anne şefkati ile, ne şefkatiyle?
Anne şefkatiyle bir kere sarılman, onu bir kere başını okşaman, ona analık duygusuyla yaklaşıp onu sevmen, ona rehberlik etmen, şu efendim karanlık dünyada önünü onun aydınlatman, ona yol çizmen, niçin dünyaya geldiğini ona anlatman, Rabbini ona tanıtman, Kur'an'ı ona okutman, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in izinden onu götürmen, ona analık yapman var ya, evet, dünyanın bütün pedagoglarını bir araya getirsen, hiçbiri senin o yaptığın rehberliği yapamaz, verdiğin sıcaklığı o çocuğa veremez benim abilerim. Onun için çok güzel bir yazı okumuştum. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ana okulları açmazdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ana yetiştirirdi diyor. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ana okulu var mı? Kreş var mı? Analar vardı. Ana vazifesini biliyordu. Evinde çocuğunu yetiştiriyordu. Sahabede eroğlu erdi. Gidiyordu. Efendim taşı sıkıyordu gerekirse. Terliyordu, çalışıyordu, çabalıyordu. Ekmeğini getirip ailesini, çoluğunu, çocuğunu kimseye muhtaç etmiyordu. Böylece ne oluyordu? Aile mefhumu ortaya çıkıyordu abilerim. Ama şimdi dengeler bozuldu, yengeler bozuldu. Tamam mı abi? Ama yengeleri kim bozdu? Dengeleri kim bozdu? Evin erkeği. Bak, eskiden yuvayı dişi kuş yapardı abilerim. Öyleydi değil mi? Evet. Çağımızda yuvayı erkek kuş yapıyor, haberiniz olsun. Çağımızda yuvayı erkek kuş yapıyor. O eskidendi. Sabırlı olacaksın, alttan alacaksın, cimri olmayacaksın, ailene vakit ayıracaksın, çocuklarını seveceksin, hanımını seveceksin, hanımına karşı bakımlı olacaksın. İcabında göbek iyice buradan sarkmışsa, tamam mı? Ne yapacaksın? Bir yürüyüş yürüyüş yapıp o göbeği biraz aşağı düşüreceksin. Dişlerini güzel <laughs> fırçalayacaksın. Tamam mı? Taharetini güzel alacaksın. Efendim e, kişisel bakımlarını güzel yapacaksın. Parfümünü sıkacaksın şöyle biraz. Para harcayıp kendine şöyle güzel bir ayakkabı, güzel bir elbise alacaksın. Yani eve girdiğinde